Sistemi tarihte biz gene Kıbrıs konusuna dönebiliriz. O zaman sistemi de oturttuk. Kıbrıs konusunun önemine, Kıbrıs konusunun önemi uluslararası sistemi, uluslararası e, güç politikalarını, uluslararası ekonomik politikalarını belirleyen bir konumda olan yer. Kıbrıs bir devletin adı, bir coğrafyanın adı, bir adanın adı vesaire vesaire ama bulunduğu yer neredeyse bir dünyanın ortasındaki gibi. Dünyadaki ekonomik ilişkiler, ticari ilişkiler, hatta kültürel, dini ilişkiler oradan. Bildiğiniz gibi işte üç semavi din Kudüs'ten. Kudüs Selahaddin Eyyubi tarafından alındıktan sonra Haçlılar Kıbrıs'a kaçtılar. O mevcut şeyleri bilirsiniz, o kutsal kaseleri falan filan. Her bakımdan yani hem dini ilişkiler, hem siyasi ilişkiler, hem ekonomik ilişkiler hepsi Orta Doğu Kıbrıs'ın sabit bir uçak gemisi fonksiyonu gördüğü Doğu Akdeniz'de cereyan ediyor. Bir buraya nokta koyup hemen Avrupa Birliği'nin sorunlarına geleceğim. Sonra Avrupa Birliği'nin sorunlarını bu Kıbrıs'taki durumun nasıl çözebileceğini, Kıbrıs'ın kendi sorununu nasıl çözeceğini ve Avrupa'yı da nasıl çözeceğini getireceğim. Avrupa Birliği'nin güncel sorunlarını hepiniz basından, medya, her gün, gün, gün takip ediyorsunuz. Bir numaralı sorunu arkadaşlar, Avrupa Birliği'ndeki bir numaralı sorun Avrupa Birliği enerji politikalarındaki sorun. Avrupa'nın enerji kıtlığı, e, enerji ihtiyacı sorundur. Avrupa'nın finansal kriz sorunu var. Gene Ertan Hoca dedi işte ekonomik dev, siyasi güce dedi, öyleydi. Şimdi ekonomik olaraktan da devliğini kaybetmeye başlıyor bu finansal kriz. İşte Yunanistan, Kıbrıs, İtalya, İspanya gibi Akdenizli ülkelerin e, tem, çalışmayıp tembelce işte Fransa, Almanya, İngiltere gibi kuzey ülkelerinin gelirleriyle yıllarca yaşaması. Daha sonra iki bin sekizde Amerika'da başlayan uluslararası ikinci finansal kriz, yirmi dokuz krizini de, e, bir tekrar olan ikinci finansal krizin Avrupa'ya yansıması sonucu Avrupa'daki bütün ekonomik dengelerin bozulması ve artık Avrupa'nın lokomotif ülkeleri başta Almanya olmak üzere İngiltere'nin bu güney fakir tembel ülkeleri besleye, destekleyememesi, fonları geri çekmesi, bunların iflas etmesi vesaire hepsi bu çerçevede mütalaa edilebilir. Avrupa Birliği'nin finansal krizi ikinci sorunu. Avrupa Birliği'nde en önemli sorunlardan bir tanesi de göçmen sorunu ki bunda da Türkiye bir kavşak noktası, biliyorsunuz Malta bir kavşak noktası, İspanya, Kuzey Afrika ülkelerinden Malta, İspanya üzerinden işte geçişler var ama özellikle Kuzey Irak, Irak, Bank, Pakistan, Bangladeş vesaire gibi şeyler hep Türkiye üzerinden oluyor. Her gün basında görüyorsunuz iki tekne devriliyor Yunan adalarına geçerken, o boğuluyor, bu boğuluyor. Avrupa Birliği bu göçmen sorunlarıyla fevkalade uğraşıyor ve uğraşacak politikalarını değiştirmezse, sosyal politikalarını. Avrupa Birliği'nin bir başka sorunu genişleme sorunu. Nereye kadar, nasıl, kimlerle genişlenecek?
Bir en önemli sorunlardan bir tanesi de gene Ertan Hoca burada zikretti, mikro milliyetçilik ve yabancı düşmanlığı. Avrupa Birliği bir barış projesi olarak İkinci Dünya Harbi'nden sonra kuruldu. İşte o mikro milliyetçiliği örttüler. Üstlere süpranasyonel, devletler üstü yapıda bir yapı kurdular ama bugün yeniden on dokuzuncu yüzyılın mikro milliyetçilik hastalıklarının nüksettiğini görüyoruz Avrupa Birliği'nde. Bu da Avrupa Birliği'nin sonunu getirir. Ve Avrupa Birliği'nin son iki problemi de güncel sorunlardan biri sosyal politikalarıdır, biri de rekabet politikasıdır. Birbirine bağlantılıdır. Uluslararası rekabette Avrupa Birliği'nin geri gitmesinin en büyük nedeni sosyal politikalarıdır. Avrupa'da hızla e, yaşam e, uzuyor. Millet altmış yaşında emekli oluyor, doksan yüz yaşına kadar devlet sosyal fonlarla, sosyal güvenlik sistemiyle bunları besliyor. Yeni nesil işsiz, fonlar sürekli eriyor ve uluslararası rekabette sürekli geri kalıyor. iki bin yılında Avrupa Birliği bu durumu gördü. Uluslararası rekabette yetmişli seksenli yıllarda ikinci sıradayken Amerika Birleşik Devletleri'nin arkasından daha sonra Japonya vesaire Çin, gene Ertan Hoca bahsetti, gelmesi dördüncü sıraya düşmüştü. iki bin yılındaki Lizbon stratejisiyle iki bin on yılında Avrupa Birliği'nin dünyanın en rekabetçi bölgesi haline getirme üzerine stratejik şey aldılar. İnovasyon, girişimcilik, verimlilik, bir türlü şeyler aldılar. Ki bunların hepsini Ertan Hoca tebliğinde demin çok güzel bahsetti. Artık dedi uluslararası ilişkiler, siyasi ilişkiler değil, askeri ilişkiler değil, ekonomik ilişkiler çok önemli, artık iş adamları yapıyor falan, gayet güzel bahsetti hoca. Ben de işte biraz da pratik kısmını örneklerle açmış oluyorum, onun teorik olarak çok güzel anlattığı şeyleri. Ve Avrupa Birliği bu sosyal politikalarından vazgeçmediği sürece, işte eğitimde, sağlıklı, sanki refah devleti çok iyi falan gibi görünüyor ama Avrupa kendi geleceğinden yiyor. Bunu on beş senedir söylüyoruz. Böyle giderse Avrupa Birliği yersin yersin hazıra dağlar dayanmaz, bitecek. İşte bitiyor. iki bin yılında hastalığı teşhis etti. Rekabette geri kalıyor uluslararası rekabette. İkinci sıradan dörde düştü. Biz birinci sıraya çıkacağız dedik. Şimdi düştü altıncı, yedinci sıraya daha da düşüyor. Çünkü artık eskiden bir çalış, dört çalışan bir e, emekliye bakarken şimdi bir çalışan bir emekliye bakmaya başladı. E, göçmen sorunlarından dolayı muazzam bir sosyal güvenlik harcamaları var. Sosyal harcamalar çok yüksek, hastalık artık ne yapmaya başladı? Fransa paralı sağlık hizmetlerine, paralı eğitime geçmeye başladı. Sosyal politikadan vazgeçiyorlar. Böyle giderse dediğim gibi e, Çin, Rusya vesaire geçeceği gibi bazı işte Bengal kaplanları falan dediğimiz Malezya, Tayvan vesaire ülkeler de geçecek Avrupa Birliği'ne ve Avrupa on beş yirmi sene sonra kendi kendini besleyemeyecek duruma düşecek. Çin'in bir pazarı duruma bile düşebilir. Yani dünyanın üretim üssü olan bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerde Avrupa dünyanın tüketim merkezi haline gelip üretimi tamamen Çin'in ve Uzak Doğu'nun eline geçebilir. İşte bütün bu çerçevede geliyoruz Kıbrıs sorununa. Kıbrıs Hem kendi sorununu nasıl çözebilir hem de Avrupa Birliği'nin bu mevcut sorunu, en bir numaralı sorunu enerji sorununu nasıl çözebilir? Hemen Avrupa'nın enerji sorununa girelim. Nereden çıktı Avrupa'nın enerji sorunu? Bildiğiniz gibi yetmiş üç son Arap-İsrail Savaşı'nda, işte altmış yedide yani dört savaş da kaybetmişti Araplar. Ee, altmış yedide çok büyük toprakları kaybetmişlerdi. Ee, bunun intikamını almak için o Yahudilerin o kutsal günleri Yom Kippur diye işte böyle hamursuz işte elektriğe dokunmazlar bilmem ne yapmazlar falan. Yani Yahudiler tatildeyken bütün Arap ülkeleri birleştiler, birden hücuma geçtiler yetmiş üçte. Tabii önce bir Yahudi şaşırdı maşırdı falan filan ama üç günde toparlandı. Arap'ı püskürttüğü gibi Kahire'ye girecek duruma geldi. Hemen Sina'ya geçti deniz komandoları vesaire. Ondan sonra uluslararası ilişkiler işte Amerika, Rusya, Rusya, Avrupa devreye girdi. Durdurdular. Araplar yani hem kendileri saldırdılar, hem en güçlü zamanlarında saldırdılar, hem Yahudinin en zayıf zamanında saldırdılar, gene yenildiler. Ama bunun intikamını Avrupalardan aldılar. Dediler ki işte siz e, İsrail'e sağladığınız teknik, askeri, e, manevi destek sayesinde biz Yahudilere yenildik, yoksa yenilmezdik. Soru işareti. Efendime söyleyeyim, onun için ben de sizi cezalandırıyorum. Ne yapıyorum? Petrol ambargosu koyuyorum. yetmiş üç yetmiş dört arası bir sene petrolü sevk etmedi. O tarihte dünyanın en büyük ekonomik bölgesi olan Avrupa ekonomik topluluğu, Avrupa topluluğu haline gelmişti. Ee, enerji girdisinin, sanayi girdisinin yüzde doksanını Orta Doğu mahreçli petrolden karşılıyor. Çünkü petrolün varili zaten bir buçuk dolardı vesaire, o çok ucuz geliyordu. Birdenbire Avrupa'nın endüstrisi çöktü. İkinci Dünya Savaşı'nda bile görülmemiş şekilde muazzam bir enflasyon ve deflasyon. Yani hem enflasyon hem de durgunluk, iktisadi durgunluk. yetmiş dörtte de ambargo kalktı ama petrolü önce dört buçuk sonra on dört dolar çıkarttı. Neredeyse on katı Araplar. Avrupa birdenbire allak bullak oldu. Ee, yeniden ekonomik hesaplarını yapmaya, enflasyon hesaplarını yapmaya, üretimlere, alternatif enerji kaynaklarına yönelmeye gittiler. Başarılı olamadılar. İkinci petrol krizi yetmiş dokuz vurunca artık Avrupa tamam dedi. Ertan Hoca'nın da demin bahsettiği işte hani blok lideri istediğini şundan alma bundan alma der dedi. Avrupa bloğu bloğu baş e, bıraktı. Dedi ki ben dedi kendi e, ekonomik siyasi sorunlarımı kendim çözeceğim. Arap'ın petrolüne muhtaç olmak istemiyorum. Bu beni berbat ediyor ekonomimi. Ne yapacağım? Alternatif enerji. Alternatif enerji nedir? O tarihte Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin doğalgazı ve petrolü. Amerika karşı çıktı. İşte Ertan Hoca'nın tebliğinde bahsettiği gibi dedi ki bunu almayacaksınız o doğalgazı bilmem ne. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Marshall yardımını dağıtırken Amerika, Çekoslovakya, Macaristan, Polonya gibi sosyalist ülkeler de almak istiyordu ya da Sovyet hakimiyetli olan. Rusya aldırttırmamıştı. İşte sistem orada sistem liderliğini gösterdi. Adamlar bedava para alacak, aldırttırmadıydı.
E, Amerika'da şimdi ben dedi sistemin lideriyim, bloğun lideriyim, almayacaksınız dedi Rusya'nın petrolünü. Çünkü Rusya o tarihte Afganistan'ı işgal etmişti. Polonya'da askeri darbe yaptırmıştı. Sosyalizmden çıkmak isteyen Lech Walesa'nın liderliğindeki Gdansk'taki olaylar üzerine. Amerika'da bunlara e, ambargo koydu. Avrupa dinlemedi Amerika'nın ambargosunu. Amerika kendi bankalarına talimat verdi. Avrupalı şeyleri, bu pipeline'e, doğalgazı Rusya'dan Avrupa'ya çekecek şeye kredi vermeyeceksiniz. Kendi şirketlerine te- talimat verdi. Ekipman, e, teknoloji satmayacaksınız. Hiçbirini dinlemedi Avrupa. Kendi parası, kendi teknolojisi çekti. Gazı Avrupa'ya getirdi. Şimdi ne oldu? beş dakika şey geldiği için çok hızlı geçiyorum artık. Avrupa bunu uzun yıllar Rusya'nın doğalgazı ve petrolüyle Arap'ın e, petrolüne alternatif işini gördü ama iki bin sekizde gene Ertan Hoca biraz bahsetti. Gürcistan olayları, Gürcistan'ın Osetya'yı, Rusya'nın Gürcistan'ı işgali. Efendime söyleyeyim iki bin sekizdeki ilk Ukrayna'nın işte Rusya ile anlaşmazlığı, petrol vanasının kesilmesi, Rusya'dan Avrupa'ya giden vananın kesilmesi, Macaristan'da soğuktan bir sürü adamın donması vesaire. Son Kırım olayları, <clears throat> Ukrayna'daki bağımsızlık, ayrımcılıklar vesaire. Avrupa'nın yeni bir alternatif enerjiye geçmesi lazım. Neresi? İşte Kıbrıs. Kıbrıs'ta arkadaşlar, Kıbrıs'ın doğu tarafında, Doğu Akdeniz'de, yani İsrail, Filistin, Lübnan tarafında zengin doğalgaz kaynakları bulundu. Bunu Yahudi asıllı bir Amerikan firması Noble Enerji çıkartmaya başladı. Drenajını yaptı vesaire. E, bu yıl sonunda çıkıyor. E, bu nasıl Avrupa'ya gidecek? E, yapılan rezervler daha bilinen kısmı bile Avrupa'nın otuz beş senelik enerji ihtiyacını karşılayacak şeyler. Ancak ve ancak Türkiye üzerinden giderse feasible olabiliyor. Öbür türlü olaraktan L P G, yani sıvılaştırılmış hale getirip tankerlerle gitmesi çok uzun ve çok pahalı. Bir diğer alternatif Girit Yunanistan üzerinden bir pipeline'la, petrol boru hattıyla gitmesi yirmi milyar, on yedi milyar e, dolara, o euroya mal oluyor, çok pahalı. Gidebilecek tek yer Türkiye üzerinden işte TANAP'a, Güney akımına ba-, bağlanıp oradan Avrupa'ya gitmesi. Bu iki buçuk, iki onda yedi milyar euroluk çok iyi feasible bir şey. Bunun için de Kıbrıs'ta sorunun çözülmesi lazım. Kıbrıs konusuna hiç giremiyorum vaktim olmadığı için. E, Avrupa'nın şeyini yapayım. Yoksa verelim mi? Peki. Çünkü bana Ertan Hoca yarına kadar beraberiz demişti de. E, soru cevap kısmını mı kastettiydi o? Peki o zaman Kıbrıs sorununa da gireceğim. E, bunun çözülmesi lazım. İkinci bir şey, Kıbrıs'ın batısında, Girit tarafında da petrol yatakları bulundu.
Yalnız rezerv bulundu ama denizin epey altında e, büyük drenaj yapılması çok maliyet lazım. Gravitesi hesaplanamıyor daha. Yani Kuzey Irak'taki gibi böyle benzin gibi bir topraktan çıkıyor, yoksa Kuzey Denizi'nde İngiltere'nin yaptığı gibi böyle ağır mazot birkaç kere rafiner mi edilmesi gerekir, o şey bilinmiyor. Bana kalırsa denizin dibinde olduğu için yani daha iyi, gravitesi iyi, kalitesi yüksek bir petrol bekliyor. Fakat onun çıkartılması çok maliyetli. O da uzun vadede düzenlenecek. Dolayısıyla Avrupa'nın enerji sorunları büyük çapta e, ne Orta Doğu Arap'ın petrolüne ne Rusya'nın doğalgazına bağlı olmadan Avrupa Birliği'nin bir parçası olarak Kıbrıs üzerinden çözülebilecek gibi görünüyor. Bunun çözülmesi için Kıbrıs'ın çözülmesi lazım. Kıbrıs'ta müzakereler devam ediyor. Ertan Hoca da orada hocalık yaptı. Çok iyi bilir e, Kıbrıs meselesini. Bu sene işte bizim arkadaşlar da müzakere heyetinde gelen şeyi söyleyeyim size. Ekim ayında bir geçici anlaşma bekleniyor. Yani daha böyle Kıbrıs Cumhuriyeti birleşik olacak, bilmem ne olacak falan filan, Türk askeri gelecek, böyle bir şeyler daha kısa vadede, orta vadede yok ortada. Kısa vadede olan anlaşma şu, yani bir çocuk doğdu ortada ama gayrimeşru çocuk, o çocuğa nesep biçilecek, babası annesi nüfusa kaydettirilecek. İşte şu şekilde olacak. Ee, Türkiye o kapalı Maraş bölgesini iade ediyor. üç yüze yakın otelin olduğu İngiliz Krallığı'nın, efendime söyleyeyim Sophia Loren'in evinin olduğu çok lüks bir bölge. Ee, ondan sonra buna karşılık da Ercan Havaalanı ve Mağusa Limanı'ndaki uluslararası ambargolar, doğrudan uçuş şeyi kalkacak. K K T C iktisaden gelişecek, Güney Kıbrıs iktisaden gelişecek o Maraş'tan dolayı. En azından buzlar erimiş olacak. Bu Helsinki nihai senedi gibi o sıkı iki kutuplu sistemden gevşek iki kutuplu sisteme yetmiş iki yetmiş beş dönemi Avrupa'sı gibi olacak Kıbrıs'ta. Ve e, şeyde adanın doğusundan çıkmış olan doğalgaz Türkiye üzerinden Avrupa'ya gidecek. Avrupa hem çok ucuza hem çok sürekli, siyasi hiçbir sorunu olmayan, kendi parçasından Avrupa Birliği'nden çıkan bir enerji kaynağıyla işini halletmiş olacak. Bu herkesi işini geçici vadede gören. İleride şimdi vaktimiz yok Kıbrıs sorununa, Birleşik Kıbrıs Cumhuriyeti nasıl olur falan filan onlara giremiyorum. Soru cevapta açarız. Sadece ve sadece bize e, en büyük faydalarından bir tanesi o enerjiden geçen alınan navlunun ücretleri falan filan, onlar hikaye. Avrupa'nın Türkiye'ye sürekli muhtaç olması, o da ikinci planda. En önemlisi hepimizin konuştuğu, şu anda konuştuğumuz dil olan, hatta Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinde konuştuğu dil olan, dünyadaki iki yüz milyonun konuştuğu dil olan Türkçenin Avrupa Birliği'nin resmi dili olması. Hatta bu çalışmaları biz başlattık.
Avrupa Birliği Adalet Divanı nezdinde, Kıbrıs Cumhuriyeti ve Avrupa Birliği Komisyonu nezdinde belki anlaşma bile olmadan bunu çözmemiz lazım. Uluslararası hukuk, Avrupa Birliği hukuku, acquis communautaire dediğimiz Avrupa Birliği müktesebatı bunu gerektiriyor. Avrupa Birliği'ne üye olan bir devletin dili Avrupa Birliği resmi dili, biliyorsunuz arkadaşlar Avrupa Birliği derslerinden. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin, ben de bir vatandaşıyım o Kıbrıs Cumhuriyeti'nin resmi dili İngilizce, Yunanca ve Türkçedir. Ama Kıbrıs Cumhuriyeti girerken bunu deklare etmemiş. Sadece İngilizce diye deklare etmiş. Nasılsa Yunanistan üye olduğu için Rumca var vesaire. Bize büyük bir kaza. Biz de o zaman uyumuşuz. Şimdi ben başında bulunduğum Kıbrıs Kültür ve Eğitim Derneği Genel Başkanı olaraktan Avrupa Birliği Adalet Divanı, Kıbrıs Cumhuriyeti vesaire üzerinde gerekli girişimleri yaptık. İnşallah bu sene içinde sene sonuna kadar müsbet bir şey bekliyorum ve bizim dilimizde şu anda konuştuğumuz lisanda Avrupa Birliği'nin resmi lisanı olacak. Avrupa Birliği Komisyonu'nda alınan bütün kararlar, Adalet Divanı'nın bütün kararları, parlamentonun bütün regülasyonları vesaire hepsi Türkçe'ye çevrilecek. Türkçe konu yazışaraktan dilekçe vereceksiniz, cevabı Türkçe gelebilecek vesaire vesaire. Şimdilik ben burada durdurayım, ondan sonra soru cevaplı açalım. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Ee, böyle çok başlığa değinerek çok güzel toparladınız. <laughs> Tebrik ediyorum ben de sizi. Ee, Uğur Hocam da e, hem uluslararası sistemi e, biraz özetledi bize, hem de e, bu sistem içerisinde Avrupa Birliği'nin sorunları ve e, o sorunlardan da Kıbrıs'taki e,